Herkese yeniden merhaba. Ben stil köşemizden Ceren. Bu hafta sizlerle erkeklerin pantolonlarının içine sıkıştırdıkları tişörtlerini ve gömleklerini konuşacağız. Çünkü bazen çok doğru parçalara sahip olsanız da kullanımla alakalı yaptığınız hatalarda ortaya yanlış görüntüler çıkıyor. Biz de istedik ki bu konu hakkında detaylıca konuşalım. İsterseniz tişörtlerle hemen başlayabiliriz. Tişörtlerimiz gayet kolay ve gündelik olarak çok fazla kullanılan bir parça. Özellikle de onları yine çinoslarla ve kot pantolonlarla tamamlıyorsunuz. Ama onlarla tamamlarken tamamen içine sıkıştırmanız büyük bir hata oluşturuyor. Çünkü bizim istediğimiz genç, dinamik ve tarz görüntüden uzaklaşmış oluyorsunuz. Biraz golf yapmaya giden amcalar gibi yaşlı bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Biz de bu görüntüye sahip olmanızı istemiyoruz. İsterseniz yarı sıkıştırarak önden bir parça olarak veya tamamen salmış bir şekilde kullanmanız daha doğru olacaktır. Normal, basic tişörtlerinizi klasik olarak kombinlerken takım elbise pantolonlarınızın içine tamamıyla sıkıştırmanız gerekiyor. Sizler için küçük bir uyarımız olacak. Eğer vücut tipiniz gömleklerinizi ve tişörtlerinizi içinize sıkıştırarak kullanmak için uygun değilse onları tamamen dışa bırakmış şekilde veya yarım önden bir parçanızı sıkıştırarak kullanmanız sizler için daha uygun bir görüntü oluşturacaktır. Göbeğiniz veya bel simitlerinizin olduğu durumlarda da onları bir ceketle veya hırkalarla kombinleyebilirsiniz. Polo tişörtlerimizden bahsedecek olursak da onları da genellikle çinolarla veya kot pantolonlarımızla tamamlıyoruz. Bunları kullanırken de yarı sıkıştırılmış hali doğru bir görüntü oluşturacaktır. Daha klasik pantolonlarınızla polo tişörtlerinizi kullandığınızda ise tamamını içine sıkıştırmanız hem daha sofistike hem de çok daha şık bir görüntü oluşturur. Sırada kısa kollu gömleklerimiz var. Bu gömleklerimizi kullanırken de genellikle çinoları veya takım elbise pantolonlarını fakat çok resmi olmayanları kullanıyorsunuz. Bunları eşleştirirken de yapmanız gereken tek şey spor veya resmi olarak isterseniz tamamını dışarıda veya isterseniz tamamını sıkıştırarak veya yarı sıkıştırmış haliyle kullanabilirsiniz. Tamamen içine sıkıştırmanız gereken durumlarda eğer vücut tipinize uygun değillerse onları bomber ceketlerle veya hırkalarınızla tamamlamanız mümkün. Uzun kollu gömleklerimizdeyiz. Bu gömleklerimize dikkat etmemiz gereken tek nokta uzunlukları. Üst gövdenizde alt yarınızı dengede tutacak bir uzunlukta olmaları doğru olacaktır. Yarım sıkıştırılmış şekilleriyle de her vücut tipine ve her yaşa uygun hale geleceklerdir. Tamamen sıkıştırdığınız durumlarda da yukarı doğru biraz esneyip üzerine dökümlü hale getirmeniz doğru olacaktır. Fakat takım elbise gömlekleriniz daha resmi gömlekler olduğu için tamamını pantolonunuzun içine sıkıştırarak kullanmanızı öneriyoruz. Hem daha şık hem de daha güzel bir görüntü oluşturacaktır. Bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.